İşte yeni bir dünya kurmak budur yani. O çocuğa eğitim e, dediğim gibi flört döneminden başlar tabii.
O dönemden. Doğru eşi seçmek, uyumlu olmak, bunlar çok büyük etkenler o zaman.
Tabii. Ve ağız birliği içinde olmak, işte ailelerin uyumu tabii.
Olmak. Hı hı. Ailelerin uyumu. Hı hı. Aynı şey.
E, ailelerin uyumuyla çocuk anne karnında bir okul gibi o iki aylıktan itibaren canlıdır zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, sizin dışarıdan verdiğiniz destek, sıkıntılar, stres, motivasyon, pozitif enerji hepsini alıyorlar.
Hı hı. Yans.
Beslenme ruhen e, yansır, psikolojikmen yansır.
Evet.
O süreçte annenin hamilenin birinci ayında nasıl beslenmeli, eşiyle, çevresiyle, iş ortamıyla münasebetleri neler olmalı?
Hı hı. Hı hı.
Geçilir ikinci aya.
Hı
Her bir etabın, her bir süreci, her bir sürecin her bir etabı çok keyifli geçebilir.
hı. Hı.
E böyle büyüyen bir çocuk rahat dünyaya gelir, güvenle gelir.
Aynen.
E, vermek istediğiniz milli, manevi, evrensel değerler, e, kişisel, sosyal, ince motor, kaba motor ve dil gelişimlerini almaya başlar. Dünyaya ayak bastıktan sonra e, sizler gibi işte My Life Psikolojik Pedagojik Danışmanlık olsun, Pedia Akademi'deki uzmanlar gibi uzmanlardan profesyonel yardım, bu söylediğim etapların her birinde profesyonel yardım alınabilir. Dünya ve Türkiye genelinde e, çocuk anne, çocuk baba e, veya anne baba eğitimi gibi akademiler çok az veya eğitimler az.
Hı
E, bunları kişiye özel veya grup halinde, grup psikolojisi şeklinde de alınabilir.
hı.
Ama kişilerin özel durumları varsa annelik babalık eğitimlerini bu tür danışmanlık ve akademilerde almaları mümkün. Çünkü bir araba sürmeyle ilgili e, sürücü kursuna e, gidiliyor.
Eğitimleri oluyorsa
Dediğiniz gibi eğitimler alınıyor.
çok güzel. Hı hı.
E bunun için niye almayalım? E, yeni bir dünya kurmak için yeni bir canlı dünyaya getiriyorsunuz.
Evet, çok güzel.
E o zaman da hem keyfini çıkartın hem eğitimini verin. Çocuğun beslenmesini düşündüğünüz kadar e, onun e, ruhsal, psikolojik, pedagojik gıdalarını da ikram edin.
Kesin.
Böyle bir ortamda doğan çocuğun Allah aşkına ne sorunu olacak?
Kesin.
Anca sorunu olsa olsa genetik kodlarla aktarılan hastalıklar, sıkıntılar veya zorluklar gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela hiperaktif bir aileden gelen veya anne babadan gelen çocuğun Haliyle hiperaktivite, odaklanma, dürtü kontrol sorunları olabilir.
Evet. Bunu açalım lütfen.
Bunlar da sizin gibi mesela işte disleksi sorunu yaşıyorsa, hiperaktivite, diskalkuli, sınav kaygısı, davranış sorunu yaşıyorsa ilgili uzmanlardan yardım alabilir. Bu uzmanlar da kombin halinde çalışırlar. İşte sınıf öğretmeni, psikolog, pedagog, psikiyatr, nörolog gerekirse işte kurum, okul, e, özel kurum, akademi işbirliği sağlanabilir.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Aynı zamanda psikiyatriste dirsek teması olabilir. Çocuğun bilemiyoruz ki bazen e, uyku sorunu oluyor.
Hı hı.
E, mutlaka e, sınıf öğretmeninin, ailenin ve pedagogun, psikoloğun e, çocuk doktoruyla bir irtibat halinde olması lazım.
İşbirliği içerisinde olması.
Mektuplaşabilir, belge paylaşımı olabilir, fikir paylaşımı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir konsensus sağlandığında ağız birliği ve dil birliği içinde bir e, o gemide rahat çocuğun dünya kainat gemisinde keyifli eğitim öğretim yolculuğu devam edebilir. Bunun için her bir uzman, yani bir mesela sınıf öğretmenini bir psikolog küçük göremez, bir psikiyatr pedagogu yok sayamaz.
Çok güzel.
Bunlar her biri kendi yerinde çok güçlüdür. Nasıl ki bir araba veya gemide bir civatanın e, ne kadar önemi var, direksiyonun ne kadar önemi var.
Hı hı.
E, kaptan bellidir. Kaptan yardımcıları bellidir. Ama ona destek veren pedagog e, de, yeri de bellidir.
Hı hı.
Herkes yerini yurdunu bildikten sonra, birbirini küçümsemedikten sonra, birbirleriyle barışık olduktan sonra herkes o çocuğun eğitimine katkı sunar. Katkı sunan herkese saygı duyduğumuz sürece, teşekkür ettiğimiz sürece, teşekkür ve takdirleştiğimiz sürece çocuğun eğitimi e, onu bir proje gibi görmedikten sonra e, onu bir e, farklı bir parmak izi gibi farklı bir canlı, bir varlık olarak gördükten sonra ona iyi gelen beslenme, eğitim, öğretim, pedagojik, psikolojik ve tıbbi ve ruhsal yardımları ve eğitimleri verdikten sonra gel keyfim gel.
Hı hı. Hı hı.
Hayat bize gülümseyecek sürekli. Çünkü hiç kimse kimseyi rakip düşman olarak görmeyecek.
Çok güzel. Görmemeli.
Çocuk eğitiminde bu da önemli. Yani babaya düşkün diyor.
Genelde
Mesela anne saçımı süpürge ettim bana dönüp bakmıyor diyor. Ya dönüp baktığı kişi sana bakmasa da senin kocana bakıyor, babasına bakıyor.
hı. Rakip olarak görmemek gerekiyor.
Allah aşkına bir kendine gel. Tabii ki.
Tabii.
Bir tartışma oluyor.
Hı hı.
Çocuğa baba diyor ki oğlum kitap oku. Çocuk hemen başlıyor okumaya. Ama anne diyor ki oğlum kitap oku. Çocuk naz yapıyor. Öf anne vesaire. E baba anne on kez diyor bazen Yapmıyor. Baba bir kez diyor, yapıyor.
Babanın bir kez.
Ama onun derin araştırmaları var.
Hı.
Çünkü babanın e, karaktere dönüştürme gibi davranışları bir özelliği var.
Hı hı.
Toplumda verdiği bir statü var.
Hı. Hı hı.
O yüzden anne babayı rakip görmemeli, baba anneyi rakip görmemeli.
Evet.
İşte anne kayınvalideyi rakip görmemeli, e, damat e, dedeyi rakip görmemeli. Herkes o çocuğa yeterince gram gram e, kişiliğine katkı sunuyor.
İşbirliği halinde.
O yüzden senden vazgeçmez.
Kesinlikle. Evet.
Sende bir otorite boşluğu olmaz. Yeter ki uyum halinde hareket et.
Hı hı.
Bu arada ben konuşurken birçok belki sorunuza da cevap oluyordur.
Yaşa. Ah, aynen öyle.
Sayın seyircilerin de sorularına cevap oluyordur. E, bizlere gerek Instagram, gerek e, YouTube, e, gerek mail, gerek telefon yoluyla e, sizin e, sahip olduğunuz Pedia Akademi'ye veya benim kurucusu olduğum psikolojik danışmanlık My Life İstanbul Danışmanlık Merkezi'ne sorularını yöneltebilirler.
Her zaman.
Yeter ki e, televizyonumuza da yöneltebilirler.
Hı hı.
Yeter ki gelsinler. Çünkü biz bu sorunları su içme kolaylığında e, hallediyoruz, çözüyoruz ve balık verme yerine balık tutmayı da öğretiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden biz birbirimizin rakibi, düşmanı olamayız. Tam tersine yardımcısı, destekçisi, uzmanı, öğretmeni veya kurumu olabiliriz.
Destekleyici. Evet.
Ondan dolayı yani e, endişelerimize çocuk eğitimini kurban edemeyiz.
Kesin.
Yoğun endişe.
Evet.
Ama sağlıklı endişe iyidir.
Hı
Mesela bir test yapıldı. Danışmanlık merkezi olur. Bilmiyorum sizin akademik e, Pedia Akademi'de yapılıyordur. Denver çocuk gelişimi diye bir test var.
hı.
Burada o kadar net ki her şey.
Hı hı.
Yaşıtlarına göre çocuk ince motor, kaba motor, dil gelişimi, kişisel sosyal gelişim belli yol haritası.
Hı hı.
Oradaki aksayan noktaları iki tık tık dokunduğunuzda çocuk e, yaşıtlarının seviyesine gelecek. Sonra kendisiyle yarışına devam edecek ama.
Hı hı.
Yani yaşıtlarıyla yarış değil bu.
Değil. Evet.
O öngörülen gelişim sürecine de bir takım zorluklar varsa, mesela baba eve geç geliyorsa, bu büyük bir sıkıntı.
Hı hı. Hı hı.
Annenin verdiği o değerler oturmuyordur.
Hı hı.
Karaktere dönüşmüyordur. Kalıcı hale gelmiyordur. Gerekirse baba mesailere kalmaktan vazgeçebiliyor. E, iş hayatını değiştirebiliyor.
Hı hı. Ki çok önemli değil mi?
Anne çok önemli tabii ki.
Babanın ailedeki rolü, çok, çocuk eğitimindeki rolü çok çok önemli. Onu sadece baba benim görevim para kazanmak, evet çocuğun maddi standartlarını yükseltip olanak sağlamak olarak algılamaması gerekiyor babalığı.
Tabii.
Türkiye'de maalesef e, bir takım işlerde e, maddiyat veya para kazanma kolay olurken bazı zor alanlar da var elbette. Hani babalar e, bütün gün çalışıp eve geldiklerinde bir yarım saat dinlenip kendilerine gelip, tabi bu arada anne ve çocuk eğer anne çalışsa da çalışmasa da, kısaca çalışan veya çalışmayan evde olan e, anne baba çalışıp gelen e, artık anne ise anne, baba ise baba çocukla beraber törenle karşılamalı.
Dinle. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hakikaten bütün gün yorulmuştur ve ikinci bir mesaiye e, yeni bir enerjiye ihtiyaç vardır.
Hı hı. Evet.
Törenle karşılandıktan yarım saatten sonra e, ciddi anlamda e, bir enerji depoladıktan sonra esas görevi olan anne babalık misyonunu yerine getirmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı. Hımm. Karşılama önemli diyorsunuz o zaman.
Karşılama önemli.
Bir akşam yemeği saati aynı masada birlikte bulunmak çocuk eğitiminde, aile hayatında önemli bir şey değil mi?
Tabii. Ondan sonra dediğiniz gibi güzel bir sofra etrafında e, bir, bir araya gelmek gerekiyor. E, ve geldikten sonra orada e, yemeği zehir edici tartışma ve konuşmalar yerine yemeği bal börek yapıcı, tatlandırıcı, siz de Anteplisiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani Antep sofrası gibi e, belki sofra kuramayabiliriz ama onun muhabbeti bol olmalı.
Hı hı. Kesinlikle.
Çocuğa bir e, rol model olucu, keyifle beslenme, keyifle sohbet etme, keyifle günü olumlu değerlendirme.
Paylaşım. Hı hı.
Yani sofraya olumlu kazanımlar gelebilir.
Hı hı.
Olumsuzlar bir köşede dursun.
Hı hı.
Yemekten sonra konuşulmalı.
Hı hı.
Çoğu aileler yemekte sorun konuşuyorlar. Bu da yemeğe zehir katıyor.
Hı hı.
Tabii zehir ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Birbirleriyle atışıyorlar. Sofrada adam sofrayı deviriyor. Kadın şeyi çarpıyor, gözünüze dizinize dursun. Var mı böyle bir rezillik?
Maalesef.
Hiç gerek yok. Yani hele çocuğun önünde o sabi çocuğa dünyayı dar etmek, birbirlerine olan öfkelerini yemekte affedersiniz kusmak son derece sakıncalı.
Tabii. Hı.
Biz e, sofraya kusalım, sofrayı zehir edelim diye çalışmıyoruz. Tam tersine keyifli bir yemek çocuklara verilebilecek en güzel hediyelerden.
Tabii. Aynen öyle. Ki eminim her çocuk akşam olsun da annemle babamla aynı masanın etrafında buluşayım hayali kuruyordur.
Tabii. Meleklerin o çektiği fotoğraf karesine öyle mi girilir?
Tabii.
Yani öyle mi karşılanır bir akşam?
Evet,
Bütün gün onun için mi çalıştık?
tabii.
Yani diğer türlü hiç işe gitme, sofrayı kır, yemekleri dök, birbirine bağır, <laughs> hakaret et.
Evet, yok.
Böyle bir şey hiç gerek yok.
Hiç gerek.
Ve hiç kimse, hele genç çocuklarımız E, yani bebeklik, çocukluk, ergenlik dönemi e, yeni nesil bunu hiç hak etmiyor. Biz de zaten böyle bir ebeveyn olmak istemiyoruz.
Aynen.
Ama beynimize olmak istemediğimizi kodladığımız için beyin onu ters algılıyor daha çok. Kocana bağırma yerine o yerleşiyor.
Yoğunlaşıyor. Hı hı.
Yani kocana iyi davran, yemek sakin, sükunetli, huzurlu geçsin. O zaten en mükellef sofralardan daha keyiflidir.
Kesin.
Tatlı sohbetli, çocuk aile psikolojisine uygun, pedagojisine uygun davranmak. Ondan sonra zaten bir aile meclisi toplanıp haftanın bir günü çocukların, ailenin sorunlarını çocuğa da mikrofonu uzatacak şekilde sorular sorulabilir, planlamalar yapılabilir.
Hımm. Çok önemli bir nokta. Çok önemli.
O yüzden biriktirmemek lazım.
Evet. Çocuğa o hakkın verilmesi, anneyi babayı eleştirebilme, yanlışlarını söyleyebilme hakkının verilmesi neler sağlıyor hocam?
Tamam.
Çocukta nasıl bir kişisel gelişimde etkiliyor?
Çocuğa yapıcı ve düzeltici e, geri bildirimler hakkı verilebilir.
Hı hı.
E, bu söylenebilir.
Hı hı.
Detay verilebilir. İşte e, yani hafta sonunu nerede iyi geçirebiliriz? Bunun için senin görüşlerin nelerdir?
Hı hı.
Mesela e, bir e, pastaneye mi gidelim, sinemaya mı gidelim, tiyatroya mı gidelim, kütüphaneye mi gidelim?
Hı hı.
İşte maddi manevi alışveriş için nereler seçilebilir?
Hı.
Kitap alımı için hangi kitapçılar seçilebilir? E, yürümek için hangi bulvarlar, kulvarlar seçilebilir? E, hangi parklara gidilebilir gibi. Çocuk böylelikle teknolojiyi de bağımlılık yapmayacak şekilde e, hak ettiği yolda ve yöntemde kullanır.
Bırak. Hı hı.
Bakın bir soru sordunuz, birçok alanda kullanımlarını hemen tık tık yerleştirdim.
Çok güzel. Anlattınız.
Çünkü soruya hani biz bunu planlayıp çıksaydık e, farklı bilgi olurdu ama doğaçlama e, gelişim silsilesi içinde.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Çünkü yüz bine yakın seans yapınca gelen sık sık karşılaştığım sorular ya da sorular akla geliyor.
Sorulan sorular, evet.
O da daha böyle tabiri caizse damardan kişiye veriyorsun.
Sık yaşanan sorunlar. Kesinlikle.
Ruhtan, kalpten fısıldıyoruz.
Evet. Evet.
E, benim ailelere söyleyeceklerim bunlar. Yani çocuk eğitimi konusunda ağız birliğini, yöntem birliğini ihmal etmesinler.
Hı hı. Hı hı.
Bütün e, küçük e, gen, yani çekirdek aile, geniş aile ve bütün mahalle, <laughs> gerekirse bütün okul e, dil birliği, ağız birliği içinde hareket etsinler.
Çok güzel.
Aynı zamanda da akşam yemeklerini bal börek şeklinde tatlı, keyifli, sohbetli yapsınlar. E, üçüncüsü de e, haftalık aile toplantılarında, aile meclisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki gibi e, bu itişmeli, kakışmalı, vuruşmalı sahneleri görmek istemiyorlarsa, o, o meclis tıkır tıkır işlesin istiyorlarsa önce aile meclisinde, çocuk aile meclisinde şıkır şıkır toplantılarını yapsınlar.
Hı hı. Değil. Hı hı. Hı. Evet. Çok güzel. Çok değerli bilgiler verdiniz hocam. Ağzınıza